Müjgan. Nasıl?
İki bileğini de kesmiş. Banyoda buldum, buraya getirdim.
Ah canım benim, ah yavrum benim. Peki nasıl oldu bu, siz yanında değil miydiniz?
Ali Rahmet Bey zaten bütün planı yapmış o. Kerem Ali'yi al konağa git dedi bana. Belki Yılmaz bebeği görürse yumuşar diye. Ben de inandım. Aklıma yattı. Gerçekten yumuşar, araları iyi olur diye düşündüm ama bambaşkaymış plan. Gerçekten planlamış bunu.
Ah yavrum benim, nasıl yaptı böyle bir şey? Siz tabii bilemezsiniz, nereden bileceksiniz? Kendinizi suçlamayın. Ama şimdi daha iyi değil mi çok şükür?
Ay, inanamıyorum. Biberonları unuttuğum için geri döndüm. Ya unutmasaydım Ali Rahmet.
Allah razı gelmemiş beycanım. Rabbim istemedikçe kuş uçmaz, yaprak düşmez. Zaten oğluna bağışlayacakmış Müjgan'ımızı.
Yılmaz da nezarete yatmış.
Sabahattin mi söyledi?
Evet.
Hiç sormayın. Mahkemede olmayacak şeyler oldu.
Duydum evet.
Müjgan. Ben geldim bak. Buradayım canım. Buradayım, yanındayım. Ben geldim canım. Bak. Aç gözünü yavrum. Aç.
Müjgan aç gözlerini ne olur.
Müjgan. Yavrum.
Baba.
Buradayım canım. Buradayım, yanındayım bak. Buradayım, geldim canım benim.
Yok bir şey.
Kim kurtardı beni?
Kurtardım seni, getirdim buraya bir tane.
Niye kurtardın? Niye kurtardın?
Demek niye?
Ben sana beni kurtar dedim mi?
Şş, tamam, tamam. Yavaş.
Ah!
Yavaş yavrum, yavaş.
Ben...
Yavaş yavrum.
Hala beni niye kurtardın? Hala ben yaşamak istemiyorum.
Müjgan yavrum, o nasıl söz? Allah'ın verdiği can senin bedeninde emanet. Senin o canı almaya hakkın yok. Allah'ın verdiği canı Allah alır yavrum.
İstemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum ben. Ben artık hiçbir şey istemiyorum. Yılmaz olmadan yaşamak istemiyorum.
Dur.
Tamam, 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 tamam. Her şey düzelecek. Her şey düzelecek Hekim Hanım. Her şey yoluna girecek. Söz veriyorum. Güzel günler göreceğiz. Tekrar Yılmaz'la aile olacaksınız. Ben sana bunu baban olarak söylüyorum. Bak söz veriyorum sana. Huzurla oğlunuzu büyüteceksiniz. Sen de artık toparla kendini yavrum. Toparla kendini. Bak hayata dört elle sarıl. Evladını düşün. Kerem Ali'yi düşün diyelim. Geçti. Geçecek yavrum, her şey geçecek. İyi olacak.